Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Mavi Dev ile Keloğlan. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde anasıyla yaşayan bir Keloğlan varmış. Keloğlan'ın bir ineği varmış fakat süt vermezmiş. Keloğlan'ın anası demiş ki, bu ineği götür şehir sat, onun parasıyla bir buzağı al demiş. Keloğlan ertesi gün o şehirdeki hayvan pazarına gitmiş. Giderken yolda bir ağacın altında dinlenmiş. Orada yer, yerde bir yaşlı adam görmüş. Adam ölmüş gibi yatıyormuş. Keloğlan seslenmiş. Yaşlı adam gözünü açmış. Çok acıktım demiş. Keloğlan ona kendi ekmeğinden bir parça koparıp vermiş. Adam yenince kendine gelmiş. Keloğlan ona acımış, yanına almış. Birlikte pazara gitmişler. Keloğlan pazarda hayvanı satmaya çalışmış. Fakat kimse Keloğlan'ın zayıf bir çelimsiz ineğini almak istemiyormuş. Keloğlan iç, ineği satmadan o pazardan çıkmak üzere imiş. Ki birden bir davulcu çıkıp gelmiş. Davulcu bağırarak şöyle demiş. Duyduk duymadık demeyin. Peynir ekmek yemeyin. Kim yarın padişahımıza pembe bal getirirse padişahımız o kimseye bir kese altın verilecektir demiş. Keloğlan şaşkınlık içinde bu nasıl bir baldır, nerede bulunur acep demiş. Etrafındakilerden sormuş. Tam o esnada yaşlı adam Keloğlan'ın sırtına vurmuş ve ona heyecan içinde demiş ki, Keloğlan, pembe bal ancak devlerin ülkesinde bulunur. O ülke Kaf Dağı'nın arkasındadır ve o balı yiyen kimse yüz hastalıktan kurtulur. Padişah bugün çok hasta olmalı çünkü yarına kadar bu balı acil istiyor demiş. Keloğlan ben gider o balı getiririm demiş. Yaşlı adam Keloğlan dur demiş. Bu yolculuk çok tehlikeli. Fakat Keloğlan tehlikeli olsa da gideceğim diyerek ısrar etmiş. Peki demiş yaşlı adam, madem ki gideceksin şu tozunu al yanına al demiş. Keloğlan peki bu toz ile ne yapacağım demiş. Onun üzerine yaşlı adama şöyle yapacaksın dedikten sonra derin bir nefes almış, sonra da düşünüp ölmüş. Keloğlan'a toz ne yapacağını, nasıl yap- yapacağını söylemeye ömrü yetmemiş. Ama Keloğlan nasıl olsa düşünüp bir çaresini bulurum demiş ve yola çıkmış. Kaf Dağı'na doğru Keloğlan yürürken bir mavi dev ile karşılaşmış. Dev oturmuş hüngür hüngür ağlıyormuş. Keloğlan sormuş, neden ağlıyorsun? Mavi dev demiş ki, ben yanlışlıkla pembe balı yere, yere düşürdüm. Diğer dev de ceza olarak beni mavi boya kutusuna attılar demiş. Keloğlan peki bunda ağlayacak ne var demiş. Mavi dev öyle de deme Keloğlan, biz devler için mavi boya ile boyamak en ayıp, en rezil durumdur. Bu mavi boyayı çıkaramıyorum. Ben de bu yüzden ağlıyorum demiş ki. Demiş. Keloğlan elindeki tozu deve sürmüş. Sürdükçe boya çıkmış. Dev çok sevinmiş. Dile benden ne dilersen Keloğlan demiş. Keloğlan pembe baldan istemiş. Dev hemen gidip pembe baldan bir parça getirmiş. Böylece Keloğlan pembe balı padişaha götürmüş. Bunun, onun hayatını kurtarmış. Padişahın verdiği bir kese altın almış. Sonra padişahın kızı ile evlenmiş ve hayatın sonuna kadar mutlu ve mesut yaşamışlar.